Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte ek hesabımızla ilgili işlerimize bakacağız. Uzun bir süredir bakamamıştık buralara. Ee, ben ara ara girip böyle bazı işleri yapmış olsam da e, birçok iş birikti. Bazen de görev yapmak için girmiştim. Ee, şimdi öncelikle şöyle görevimiz var. Onu tamamlamak için e, şu hayvanlarımızı besleyelim. Daha sonrasında yeni seviye, yani yirmi altıncı seviye ile birlikte açılan birkaç ürün var. Ee, onlara bakacağız. Ee, daha sonra burada e, yapabileceğimiz bütün işleri tamamlayacağız ve bu kadar olacak videomuz. E, iç, videomuzun içeriği böyle olacak bugün. E, hemen şuradaki yumurtaları satalım çünkü e, ağılımız çok küçük. Onun için yer yok şu an. Böyle e, yumurtalar da çok fazla oluyorlar zaten. Hemen bunu da hayvanlara koyduk. E, öncelikle şuradaki ödüllerimizi toplayalım başarı olarak. E, cadde üzeri dükkandaki satışlarla yirmi beş bin altın kazanmışız. Bunun için bir ödül verdi. E, kırk beş dakikada otuz hayvansal ürün toplamışız. Bunun için bir ödül verdi. E, ard arda gelen üç nehir tek teknesini tamamen doldurduğumuz için bir ödül veriyor. Bir elmas. E, gazete yüz kez reklam vermişiz. Bunun için ödül veriyor. E, on üretim binası inşa ettik. Onun için veriyor. E, yirmi tane yün topla toplamışız. Onun için verdi. Bakalım başka kaldı mı? Burada kalmış. on adet böğürtlen topla demiş. Hemen bunun da ödülünü alalım. Başka nehir teknesine yüklediğin için gelir olarak üç bin altın kazan. Topla, bunu da kazanmışız. Ee, aslında birçok şey yapmışız ama yani ilk seviyeler olduğu için bazı şeyleri, ödülleri kazanmak daha kolay oluyor. Yani gördüğünüz gibi çarkıfeleği on dört kere döndür falan. Yani çok aslında kolay kazanılan bir ödül bunlar. üç yüz mahalle derbisi puanı topla. Yani bir tane görev tamamlamıştım buradan. üç yüz yirmilik bir görev olduğu için üç yüz derbi puanı toplamış olduk haliyle. Ee, buradaki elmaslarımız aslında bayağı arttı. Şu an seksen tane elmas var. Ee, çok iyi bu. Bunlarla e, biraz daha ilerleyince ya da böyle zaman zaman şuradaki makinelerde genişletmeler yapacağım. Yani şu kutucukları açmak için kullanacağım. Çünkü burayı tamamen üretim ve böyle bir ürünleri stoklamak için kullanıyorum. Ee, şurada şu şerbetleri toplamayacağım. Umarım unutup toplamam. Ee, burada çivi totumuz bitmiş. Çivi totu almamız gerekiyor. Yani şuraya buğdaylarımızı ekelim. Oyunda aktifken bir yandan buğdaylarımızı da toplamış oluruz. Bunları da soya fasulyesi ektim unutup. Ee, şurada ağılımızı yükseltmek için bizim civataya ve banta ihtiyacımız var. Hemen bunları e, bakacağım. Diğer hesabımda varsa oradan buraya aktarıp buraya bir genişletme yapacağım. Şu ürünleri toplayalım. Bunlarla e, bakalım, bunları satalım. Bunları da paraya dönüştürelim. Çünkü almamız gereken bir makine var. Bir de Şuradaki maden alanımız açıldı yirmi beşinci bölümde. Ben onu açmadım şu an. Para biriktirdim. Ee, onu açıp açmamakta kararsızım ama e, sanırım açsam çok daha iyi olur. E, derbi görevlerini yaparken maden görevi alma konusunda özellikle çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Hemen şunları satalım. E, bir yandan bunlar da satılmış olsun. Paraya çevirelim ürünlerimizi. Ona göre de e, hem makinemizi alalım hem de maden bölgemizi açalım. Bunları da kestiğimizde e, ağılımızdan testeremiz azalmış olacak. Bu da iyi olacak. Bunlar da bayağı bitmişler. Ben şuraya yeniden ağaçlar ekmem lazım. E, ağaç ekimini sonraya bıraksak daha iyi olur şu an. E, çünkü önceliğimiz şu yeni açıldı mesela. yirmi altıncı bölüm seviyeye geldiğimde açıldı. Böğürtlenli kek, e, böğürtlen çalısı. Şurada göstereyim. Bu böğürtlen çalısı yeni açıldı. Şuradan da meyve suyu sıkacağı yeni açıldı. otuz bir bine ihtiyacımız varmış bunun için. Bizim e, bunun için de yirmi bir bine ihtiyacımız var. E, önceliği hangisine vereceğim? Tabii ki meyve suyu sıkacağına vereceğim. E, bunu onarabilmek için de birkaç ürünü e, sat-, biraz satış yapmam gerekecek. Para biriktirmem gerekecek. Bunları da toplayalım. Bunları da satalım. Bunlar yardımlık olmuşlar. Şöyle yardım açalım. Hemen buraları toplayalım. Bir yandan da böyle satışa koymam gerekiyor. Ee, biraz fazla buğdayımız olmuş elimizde. Şuradan ahududu da koyduk. Tamam. Böğürtlen çalısı almamız gerekiyor. Makineyi almamız gerekiyor. Ee, buradan siparişleri de gönderelim. Bakalım sen ne istiyorsun küçük kız? Onu veremem sana. Bunu verebilirim. Ee, görev için şimdi buradan benim, e, yüz doksan beşe tamamlamam gerekiyor hayvan yemleriyle. Hayvan beslemeyi. Aa, bir ödül daha kazandık şu an. Ee, bakalım neymiş? altı yüz tane yumurta topla göreviymiş, ee, ödülü. Bunu başarmışız. Hemen bunun ödülü olan iki tane elmas aldık. Toplam seksen iki tane elmasımız oldu. <clears throat> Şurada Farm Pass'taki şeylere bakalım. Bunları çok fazla, e, yapamadım. Yani çok fazla geride kaldım burada. Bayağı geride kalmışım. E, buradaki hedeflere bakalım bir. Hmm, iki yüz on tane havuç hasat et. Ben hiç daha havuç ekmemişim. Hiç balkabağı ekmemişim. E, çarkıfeleği çevirmemişim. E, yani sıfırda sıfır şu an. Çarkıfelek çevirdim mi acaba bugün? Yani hatırlayamadım. Geldi mi gelmedi mi? Ben şuradan ücretsiz ödülümüzü aldık. E, buradaki tekliflerde de yeni bir şeyler varmış sanırım. Şu galiba Güle Güle Bahar. E, burada, e, çok güzel ürünler var. Çok güzel dekorasyonlar var. E, bunları almak, değerlendirmek isterseniz, e, dört yüz doksan tane altın anahtarla alabilirsiniz. Ben buradaki altın anahtarımı neye harcadım? E, neye harcadığımı hatırlamıyorum ama harcamışım. Kullanmışım yani daha önce.
Hemen şurada şunları şey yapalım. Bunları toplayayım. Ee, bunları bir yandan da satmam lazım. Hemen şuradan önce şu e, vişneleri satalım. Sonra ahududu satalım. E, buradan da e, üç tane bunu satalım. E, bundan dört tane satalım. Şuraya da ne koyabiliriz? E, bakayım, yani bunlar hep lazım olan ürünler. Bunlar elimde durmasını istiyorum. Süt satabilirim. Tamam, ben şimdi şuraya reklam e, zamanı geldiğinde reklam verelim. Birazcık e, reklam için süresi var. Onu beklememiz gerekiyor. Orada biz de buradaki işlerimizi halledelim. Bu arada bu seviyede, yani yirmi altıncı seviyede değil, yirmi beşinci seviyede hem maden açıldı hem de vadi açıldı. Vadi yirmi altıda da açılmış olabilir. Çok emin değilim ama daha yeni açıldı yani burası. Ee, burada da gördüğünüz gibi daha sıfır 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 yeni, yani hiçbir şey yapamadım. Hiçbir ilerleme kat edemedim. Çünkü açılalı bir gün falan oldu. Çarkı fele-, çarkımızı çevirelim. Çarkı feleğimiz zaten gitmiş. Ee, yakıt çarkını çevirelim. Buradaki ürünlerle en azından birazcık, e, satış yapmış ve, e, vadi dükkanından bir birkaç ürün almış oluruz. Bakalım günlük görevlerde lokantaya uğra var. E, üç sipariş yerine getir, türde dört isteği yerine getir diyor. E, şimdi hemen şöyle baktığımızda bir lokanta görmemiz gerekiyor öncelikle. Lokanta görmedik. Buraya gidelim. Bunu alalım. Hemen sattım bunu. Tamam. E, lokanta bu tarafta yok. Buraya gelelim. Bunu satalım. Şimdi bu hayvanı da alalım. E, yani şuradan en azından bir iki ürün almaya yetecek kadar şu jetonlarımız olsa, e, bizim için yeterli şu an. Çünkü zaten daha yeni vadi açıldı. Yeni açıldığı için de hiçbir ilerleme kat edemedim. Bu, e, oyunumda zaten bunların çok bir önemi yok. Nereye? Oo, burayaymış. Buraya gitmem gerekiyor. <clears throat> Buraya böyle direkt gitmeyelim. Ürün satarak gidelim. E, buradan da en azından birkaç jeton almış oluruz. Hem de günlük görevimiz tamamlanmış oluyor. Böylelikle. Kumbaraya jeton ekleniyor bir yandan da. <clears throat> Bu da e, vadi sezonu bittiğinde kumbarayı açmak istersen, e, açıp oradan kullanabiliyorsun. Ben açmayı tercih etmiyorum genellikle. Kabul edelim. Ne tarafa gidiliyormuş? Bu tarafa. Hemen gidelim. Zaten, e, yakıtımız bitti şu an. Bunları da sattıktan sonra, evet sattık. Bakalım bonus oynamamız gerekiyor. <clears throat> Şans bonusları, e, hiç benim şeyim değil. E, hiç elim iyi değil. Yani direkt bu sefer iyi geldi. Bakalım. Direkt bombayı bulurum genelde yani.
Evet, hiç şaşırtmadım. Kendimi şaşırtmıyorum. <laughs> Onun için de zorlanmıyorum. Biliyorum çünkü kendimi. Şu an buradan alabileceğimiz bir e, şu açılmış T N T varili. Madenden ürün çıkartmak için kullanılabilir. Yani şunları zaten almak, yani bunu biriktirmek biraz hayal. Çünkü burada çok fazla seviye düşük olduğu için hem de daha yeni açılmış olduğu için böyle e, buraya çok zaman ayıramamış oldum. Hemen şunu ekelim ve reklam verelim artık. Şuraya hangi ürün reklam verelim? Bunu verelim. İnek yemi olmuş. Şuradaki ineklerimizi besleyelim. Şurada da tavuklar var. Onları da besledik. Ee, daha görevimizin bitmesine çok var. Şuradaki hemen pamukları da yenilerine ekelim. Şunlar ha, kesilecekmiş. Burası kurumuş. Bunları da keselim. İki tane ahududu şeyi koymuştum oraya. Şimdi bizim e, yapmamız gereken şuradan otuz bir bine şu makineyi almak. Biz bir makinemizi alalım. E, nereye koyalım? Nereye koyalım? Şöyle koyalım bence. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. O üretim zamanı bunun bir gün yedi saat sürecekmiş. E, meyve suyu sıkacağı makinesi. E, öncelikle havuç suyu açılıyor. Daha sonra vişne suyu, e, böğürtlenli ahududulu meyve suyu, domates suyu, elma suyu gibi tek tek, sonra daha sonraki seviyelerde de ananas suyu açılacak. Şimdi ben buraya e, hazır paramız varken şu an meyve ağaçları almam gerekiyor. Yani en çok ahud, şey, e, ahududu değil böğürtlen çalısı kazandırıyor. Onun için biraz böğürtlen çalısı buraya fazla fazla ekeceğim. dört, beş, on tane ekelim. Aa, paramız bitti. Ee, şuradaki ürünlerimiz satılırsa çok hızlı bitti paramız. <laughs> Neyse, bu böyle kalsın. Orayı tamamlayacağız. Aslında şuradan satabileceğimiz ürünler var. Ama em, alan varken şunları koyayım ben. Buraya başka ne satabiliriz? Em, bakıyorum. Bu ürünler bana çok lazım olur. Bunları satamam. Ee, şu şeyleri satabilirim ama. <clears throat> Hemen şuradan buğday tekrar biçelim. Tekrar ekelim. Hayır, şu an reklam. Yanlışlıkla dokundum. İzleyemeyiz. Hmm, böğürtlen çalısı. Yani alsam mı iki tane daha? Şöyle düzelteyim.
Şöyle yapalım. dört dört sekiz olsun. Madem daha fazla alamıyoruz. Yani ben on tane yapabiliriz diye düşünmüştüm. Yapamadım. Burada da dört dört sekiz yapmışız. Ee, burada vişne ağaçlarım var. Şuraya bir de elma ağacı. Elma çok gitmiyor sanki ya. Yani em, sanki vişne daha hızlı satılıyor. Vişne. Ee, vişne satılıyor diyorum ama vişne burada duruyormuş. Böğürtlen satılır diye düşünüyorum. Onun için böğürtlen alacağım. Yani burada zaten e, seviyeyi ilerletmek için bu günlük olarak şu hayvanların e, ürünlerini toplayıp beslemek e, ya da ürettiğimiz ürünleri toplamak bile zaten hayli hayli yetiyor e, seviye atlamaya. Çünkü hiçbir çaba sarf etmeden ben burada seviye atlıyorum. E, şu anki seviyeye bu sabah sanırım geçtim ya da dün geçtim, tam emin değilim ama çok hızlı ilerliyor. Bir sonraki seviyede açılacak olanlar, yani yirmi yedinci seviyede de balık avlama bölgesi açılacak. Onunla birlikte yeni bir üretim binası gelmeyip e, balık burger açılacak. Balık fileto açılacak. Yani avlanma noktası ile birlikte balıklı ürünler açılıyor olacak. E, yani yeni bir makine gelmeyeceği için ben o seviyede e, şunun e, parasını biriktirip bunu açabilirim. Daha sonra da burayı açarım diye düşünüyorum. Yani avlanma noktası çok da önemli değil. Şu an derbilerde e, en çok lazım olan maden bölgesi oluyor. Onun için önceliğimi ona tanıyacağım. E, yani şu an daha fazla yapabileceğimiz bir işimiz yok. Bugünlük bu kadardı. E, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni bırakmayı e, unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.